Evet. Şimdi diyeceksiniz ki niye böyle boktan video giriş yaptın? Ben de bilmiyorum. Bu video ne? Başlıkta gördüğünüz üzere ders programı nasıl yapılır falan filan mevzusu. Şimdi ders programı yapacağız. Öncelikle sizden istediğim şey, ya videoyu delikanlı gibi izleyin, tamam mı? Adam akıllı ders programınız olsun, sene boyu devam ettirin. Ya da hiç izlemeyin. Hop şimdiden çıkın gidin abi. Zaten video çok uzun olmayacak. Gidip bir diziyi 40 dakika izliyorsun. 10-15 dakika şurada dur da adam akıllı programın olsun kardeşim. Şimdi çıkarıyorum programı buradan bak. Sizin için kendi programımı. En etkili. Evet. Önüne bir tane A4 kağıdı aldım. Al A4 kağıdı, tamam mı? Bildiğin A4. Düz A4. Ekstra bir şey yok. Bak. A4'ü aldın. Çizgilerini çektin. Tık tık tık. Ondan sonra pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bunu yazdın. 1. Burada videoyu durdur, devam ettir, tamam mı? Ondan sonra benim klasik taktiğim. TYT çalışılmaz. Konu çalışılmaz TYT'de. Şimdi benim ders programı şeklimi biraz söyleyeyim de ona göre kendiniz yapın. Öncelikle TYT'de ufak tefek bilgileri biliyorsanız, işte temel işlemleri biliyorsan, dil bilgisinde ufak tefek şeyleri biliyorsan, işte paragraf çözebiliyorsan, adam akıllı böyle hani nasıl diyeyim, gitti 20 tane paragrafta 9 tanesini anca çözüyorsan sana uygun değil. Fende 20 soruda işte 8'in 7'nin altında yapıyorsan minimum sana göre değil. İşte sosyalde minimum 10'un altında yapıyorsan sana göre değil dediğim şey. Ona göre çöz. Yap bunu yani. Şimdi birincisi pazartesi başladık kardeşim. Pazartesi haftanın ilk günü. Tamam. Başlıyoruz, bir tane Türkçe denemesi çözüyoruz. Türkçe denemesini çözdük. Sabah. Çözdükten sonra birkaç dakika mola. İşte yaklaşık bir 20 dakika falan bir mola. Çünkü Türkçe çözüyorsun kardeşim. Boru değil yani. Çözdükten sonra güzel bir analiz. Türkçe denemesinin bir analizini yapacaksın. Bu analizi yapmanın ardından o kitapçığı bir kenara bırak. Tamam mı? Bir 10 dakika 15 dakika ara ver. Sonra bir sosyal denemesi çöz.
Sosyal denemesini de çözdün. Yine bir 10 dakika ara. Sonra analizi. Sonra en son bir yarım saat mola. Bir saat, yarım saat. Bu yemek molası, işte yapacağın şeyler falan. Takribi saat oldu sana 11.30-12. Sonra AYT Mat'tan konu çalışması. Hangi konudaysan hiç fark etmez. Yeni başlıyorsan fonksiyon temelin varsa parabol, denklem falan hiç fark etmez. Bunları çalışıyorsun. Sonra o çalıştığın konudan minimum bir test çözüyorsun. Abartmaya gerek yok. 3 test falan değil. AYT matematikte çözülmez o kadar test bir günde. Gerek yok. 1-2 test yeterli. Çözdün ya. Tamam. Bu bitti. Güzel mola verdin. İşte kahve mi içiyorsun, bir şey mi yapıyorsun, ne yapıyorsan yap. Dediğim gibi bu iş süreç işi. Ona göre ders çalışma programı hazırlayın. Ardından AYT fizik çalışacaksın. AYT fizikte de yine hangi konudaysan, sıfırdan başlıyorsan vektör. İşte belli bir yerde kaldıysan ne bileyim basit harmonik falan onlara devam edersin. Sonra oradan da soru çözümü. Çalıştığın konuda yapabildiğin sorulardan bir test, iki test falan. Bugün şu anlık böyle. Sonra gün sonunda akşam muhtemel saat 6, 6.30, 7 civarı bir bak bakayım denemede yaptığın yanlışlar neymiş. İşte bunları bir yere not al. Ve bu böyle kalsın. Bu konuların üstüne git şu an demiyorum. Ama niye hata yaptığına bak. Dikkat hatasıysa problem değil. Ama bilmediysen, bilmediğin bir konuysa onu bir yaz. Ertesi gün salı günü. Yine böyle bir güzel bir sabaha uyandın. Ondan sonra TYT matematik ilk denemeni çöz. Tamam mı? Denemeni çözdün. Kitapçığı bir kenara bıraktın. Sonra dinlendin. TYT fen denemesi çözdün. Kitapçığı kapattın, bir kenara bıraktın, dinlendin. Hemen ardından, hani o dinlenmenin hemen ardından aksatmadan, bak bu analizler aksatılmamalı. TYT matematikteki o denemedeki konu eksiğini işte bakacaksın, yanlış yaptığın sorulara bakacaksın. Onları bir yere not al. Ardından TYT Fen'de aynı şekilde hangi konularda yanlış yapmışım bunlara bak, not al. Bak sabırla dinle böyle. Şu an bunları yazıyor ol. Sırada salı günü AYT biyoloji sıfırdan başlıyorsan, sinir sistemi bir yerde kaldıysan o konuyu çalışıyorsun. O konudan AYT biyolojide minimum günde 2 test çözebilirsin çalıştığın konudan. Sıkıntı yok. Sözel bir ders zaten. 3 de olabilir en fazla. Sonra dünkü AYT matematikte çalıştığın konunun bir testini çözüyorsun. Örneğin parabol çalıştıysan bir test parabol. Tamam mı? Bir test.
Çarşamba gününe geldik. Şimdi ne oldu? Türkçe denemede yaptığın yanlış illa dil bilgisinden çıkmıştır. Hemen gidiyorsun. Diyelim dil bilgisi çok iyiyse sen de paragraftaki yanlışın varsa o paragrafta hangi konuda yanlış yapıyorsan onun hakkında bir test veya soru çözümü. Veya işte hiç yapamıyorsan örneğin cümle birleştirme sorularıysa hani 1, 2, 3, 4, 5 öncüllerini bir paragraf haline getirme sorusuysa nasıl çözüldüğüne dair videolar izlemen lazım. Bunları yaparsın ve eksiği kapatırsın. Yani dil bilgisi eksiğin varsa o konuya bakarsın, sorusunu çözersin bu şekilde. Ama bir konuyu sadece. Sonra sosyal denemesindeki analizinde yaptığın yanlışlara bakacaksın. Hangi konular? Bu konuları not alacaksın. Coğrafyası mesela, özellikle coğrafyaysa coğrafyada işte o konunun konu anlatımını izleyip ufak bir konu aldım. Çünkü çok gerek yok abartmaya. Ona bakıp sorusunu çözersin, çok az yeterli. Hatta çözmene gerek bile yok neredeyse. Konuya bak, anlarsın zaten TYT'de. Ardından pazartesi çalıştığım matematik AYT konusu, onun gene bir testini çözeceksin. Bak sürece dayandırıyorum. Dikkatli dinle. Fark ediyorsundur zaten. Hepsi süreç işi dediğim gibi. Sonra AYT kimyada kaldığın konu neyse, sıfırdan başlıyorsan en baştaki konu, işte kaldığın yer varsa o konudan devam edip konuyu çalışıp bir test çözersin. En fazla iki test. Geldik Perşembe gününe. Yine TYT matematikteki konu eksiğin neyse, işte o denemede yaptığın yanlış neyse o konuya çalışacaksın. Sonra işte sorusunu çözeceksin. TYT fen sonra yapacaksın. TYT fendeki konu eksiğini belirleyip oradan soru çözeceksin. Ama bu TYT fende sadece fizik ve biyoloji, o biyolojideki eksiklerine bakacaksın. Kimya değil. Ardından AYT fizik çalışacaksın. Burada da o konuyu çalışıp bir testini veya iki testini çözüp ardından bunu kapatıp AYT fonksiyon, örnek veriyorum. Pazartesi çalıştım. Ben öyle çalışıyorum. Sıfırdan alıyorum AYT matematiği. Gene pazartesi çalıştığın matematik konusunun AYT konusunun bir testini çözüyorsun. Bak çok temiz bir program. Özellikle matematiği tamamen sürece dayandırdım. Cuma günü geldi. Tekrardan bir Türkçe denemesi yapıyorsun. Analizini yapıyorsun. Sosyal denemesi atıyorsun. Analizini yapıyorsun. Sonra muhtemelen matematik o konunun artık yavaştan kapanmıştır. Kapanmadıysa devam edersin. Kapandıysa yeni konuya geçip gene soru çözümü atarsın. Bir test. Ve işte tekrardan biyoloji çalışmaya devam edersin. Yeni bir soru çözümü atarsın. Cumartesi günü geldi. Artık son iki gün. Cumartesi gününde sabah ilk başta bir TYT denemesi atıyorsun. Tamam mı? Aynı saatte 10.15. Gerekirse o saate kadar hiçbir şey yapma. 10.15'te otur, 10'da oturuyorsun o masaya. 15 dakika bekliyorsun. 10.15'te TYT denemesine giriyorsun. Saat tam 1'de bırakıyorsun. Fix.
Sonra güzel dinleniyorsun. Dinlendikten sonra kitapçığı bırak kenara kalsın. Analiz yok. Sonra matematikten konu çalışıyorsun. AYT matematikten. Sonra soru çözümünü yapıyorsun bir test. Ardından AYT kimyadan konu çalışıyorsun. Soru çözümünü yapıyorsun bir test. En son akşam denemenin analizini yapıyorsun. Bu kadar. Pazar günü geldi. Pazar günü TYT Fen'de kimya kalmıştı ya hani analizde. Eksikleri kapatırken şimdi kimyayı kapatacaksın. Pazar günü Türkçe'de mesela cuma günü deneme atmıştın ya. O denemede eksiğin neyse o konuyu kapatacaksın. Sonra AYT biyolojide en son tek yaptığın işte cuma günü çalıştığın konunun tekrarını yapıp soru çözümünü yapacaksın. Pazar günü pazartesi çalıştığın konu vardı ya matematikte hani AYT konusu. Ondan bir test çözeceksin. Sonra fizikte o hafta çalıştığın fizik konusu vardı ya hani senin. Oradan bir test çözeceksin. Bak bir haftayı sana yaptım. Tertemiz bir hafta. Bu hafta uzun bir süre seni götüren, bu program seni uzun bir süre götürecek zaten. Zaten zamanla sen programı yaptıktan sonra kendine yeni programlar da oluşturacaksın. Yeni alternatifler oluşturacaksın. Yani böyle yapılır. Program budur. Tekrar söylüyorum, TYT çalışılmaz. TYT çalışmanın hiçbir mantığı yok. Mezun bir öğrenciyseniz kesinlikle mantığı yok. Hani geometri falan çalışırsın. O zaman AYT de var. O yüzden o farklı bir şey de. Genel olarak TYT matematik, işte TYT Türkçe, TYT fen, TYT sosyal çalışılacak dersler kesinlikle değil. Sen en sonki TYT 2023'e baktığımız zaman da TYT matematik tamamen bakkal hesabıydı. O 20 soruyu çok rahat bakkal hesabıyla yapardın yani. Çok abartmaya gerek yok arkadaşlar. Gözünüze büyütmeyin. Bu sorular gökten inmiyor. Ayet değil bu sorular. İnsanlar yapsın diye var. Siz yapın diye var yani bu sorular. Böyle ahım şahım bakarsanız asla yapamazsınız zaten. Boksta bile rakibine her zaman seni yenme olasılığını düşünüp ama senin onu yeneceğini bilerek savaşman gerekir. Sporda mesela sen fitness'ta o ağırlığı kaldırmanın sana çok zorluk vereceğini düşünebilirsin. Ama senin kasını olumlu etki yaratacağını biliyorsun. O senin kaslarını parçalayacak. Parçaladıktan sonra sen onu onaracaksın ve zamanla onu kaldırmaya başlayacaksın. Hayatın her alanında böyle arkadaşlar. Ona göre ders çalışırken de bu mottoda ilerleyin. Yoksa her zaman olduğunuz yerde sayıklarsınız. Yani size şöyle söyleyeyim, benim ilk TYT denemem 27 falandı. Gerçekten de 27 yani 120 soruda 27 net nedir abi, değil mi? 27 idi ve gerçekten de hani o zaman böyle TYT'ye falan bakınca mesela matematikte 10 neti falan yapan olunca sınıfta ilah gibi görürdük. Böyle o 10 net yapmasın kardeşim, şaka mısın sen falan diyorduk. Yapmayın öyle şeyler. Abartmayın ya.
Ona göre çalışın, kafanız rahat olsun. Milletin ne dediğini çok takmayın. Ders programınıza göre uygun gidin. Bu program çok ağır değil, emin olun. Sizi yazın çok rahat götürecek ve AYT'de çoğu şeyi bitireceksiniz zaten. Ona göre çalışın. Sonradan tekrar yorumlarda da görüşürüz zaten. Belki ileride Discord sunucusu açarım. Orada ders çalışırız. Sabahları beraber başlarız. İstiyorsanız bunu da yorumda belirtebilirsiniz. Farklı şekilde içerik üretimi istiyorsanız dersle alakalı yine yapabilirim veya sohbet olabilir, yapabilirim. Son olarak ders programı hazırlamayı gösterdim size. Ve ders nasıl çalışılır olayı da var. Bu da çok mühim bir mesele aslında. Yani o testi çözerken nasıl çözmen gerekiyor, soruları nasıl çözmen gerekiyor, TYT matematik denemesinde bakış açıların, AYT matematiğe bakış açısı. Bunlar önemli şeyler. Sonuçta AYT matematiğe adam akıllı çalışmadan 15 tane işaretleyip hepsinin doğru olduğuna da hani minimum 1-2, en fazla 1-2 yanlışım vardır diye tahmin ediyorum AYT matematikte. O da maksimum. Çünkü AYT matematik mat 2 yani yapıyorsan yapıyorsundur. Yani onun şeyi yok yani. İşte denedim olmadı falan, TYT matematik gibi bir lüks yok. Biliyorsan yaparsın zaten. O tarzda bir şeydi. 15 net bence gayet yeterli. Hiç bilmeyen birine göre. Ama tabii ki bizim hedefimiz bu değil. Hedefimiz seneye mat 1 40'ta 40, mat 2 40'ta 40. Yani toplam 80'de 80 matematikte yapacağız inşallah. Aynı şekilde AYT fulllemeyi düşünüyorum açıkçası seneye. TYT'de de Türkçe'de bir tane fıra vermeyi, sosyalden bir fıra vermeyi ve işte fenden en fazla bir fıra vermeyi düşünüyorum. Çünkü bazen böyle oluyor. Fizikte çok tuhaf sorular soruyorlar, optikte. Ondan en fazla bir fıra vermeyi düşünüyorum. Yani totalde en fazla 3 tane fıra vermeyi düşünüyorum. Hayırlısı inşallah, hedefimiz bu yönde. Bakalım derece yapacağız diye düşünüyoruz. Bunu da uygulamakta sonuna kadar ısrarcıyım. Benim senem böyle geçecek aslında yazın özellikle bu programla ilerleyecek. Umarım siz de buna uyarsınız veya kendinize has bir program oluşturursunuz. Bu size kalmış bir şey. Hepinize kolay gelsin. Motivasyon yerine disiplin şart. Ama disiplin olması için sizi buna iten bir şeyin olması da lazım. Bu şey her ne olursa olsun kendinizi edinin. Gerek üniversite isteğiniz, gerek işte hayatınıza yön verme isteğiniz, geleceğinizi farklı yerlerde görmek isteğiniz, bunların hepsi size disiplin sağlamanız için motive edecek şeylerdir. Disiplin için de motivasyon şarttır. Aslında ilk söylediğim cümle pek benim kanalıma uygun bir cümle değildi. Bunu düşünerek hareket edin. Emin olun işiniz daha da kolaylaşacaktır. Engebeli olsa da yollar, yürümekte zorlanmayacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.